Kilo ile kurban satışı caiz midir? Kardeşlerim, bu şu şekillerde olabilir. Pazara gittiniz, kurban alıyorsunuz. Canlı olarak diyorlar ki size bu beş yüz kilo gelir, altı yüz kilo gelir, tartıyorlar. Anlaşıyorsunuz fiyatta, alıyorsunuz hayvan. Bu caiz mi? Caiz. Çünkü sizi tartışmaya götürecek bir durum yok. İkinci durum, problemli olan durum ise şu. Hayvan alınıyor, fiyat belli değil, boğazlanacak, taksim edilecek, sonra tartılacak. Ne kadar et çıkarsa etin kilosu şu kadar diye onun üzerinden parası ödenmiş olacak, ödenecek daha sonra. Bu caiz midir? Kardeşlerim, bir alışveriş yaparken eğer o alışverişte mal belli değilse, yani satıyorsun mebi ama bu malın durumu bilinmiyorsa veya onun mebinin kendinde ya da parada, semen demiş olduğun parada bir bilinmemezlik varsa, o zaman bu akdin temel unsurlarındaki bir problemdir. Oradaki bir meçhuliyettir. Bu akit fasit olur. Fasit bir akittir. Eğer alışverişte para konuşuldu, ne kadar? yüz bin lira. Ama ne zaman ödeneceği konuşulmadıysa bu vasıfta bir problem olur. Bu da fasit akit olur. Ama zamanı dersiniz ki üç ay sonra ödenecek. O fasit olan akit sahiye dönüşür. Eğer bu fesat durumu satılan o maldan dolayı, paradan dolayı gerçekleştiyse bu fesat bizzat o akde yerleşmiş olur. Mala yerleşmiş olur. Dolayısıyla bir daha onu sahih akde döndüremezsiniz. O sahih akit olmaz. O halde malı kişi alsa, malı aldıktan sonra da bu akdi bozmalıdır. Malı kabzetmeden önce de bu akdi taraflar bitirmeleri gerekir. Günahkardırlar burada. Ama eğer vasıfta problem olsa, paranın belli de miktarında, zamanında bir bilinmemezlik varsa vasıfta problem var. O bilinmemezlik durumunu giderirlerse o zaman akit sahiye dönmüş olur kardeşlerim. Peki şimdi akit fasit, Bu şekilde bir ticaret yapıldıysa milkiyet durumu oluşur mu? Oluşur. Ama bu mal kirli bir maldır, habis bir maldır, gaspta olduğu gibidir. Ondan istifade etmek caiz değildir. Yani yiyecek olsa onu yemek helal değildir diyor İbn Abidin rahmetullahi aleyh. Peki bu kurban olursa ne olur kardeşlerim? Alıyorsunuz ama bu aldığınız mal kaç liradır? Nedir? Fiyat belli değil. Konuşulmamış. Yani problem nerede? Akdin temel unsurlarında, esas unsurlarında. O zaman bu fasit olan akdi sonra fiyatı belirlemiş olsak, kaç kilo et çıktı bunlar belirlense, para belirlense de bu sahihe dönüşmez kardeşlerim. Nasıl bir mal oldu bu? Kirli bir mal. E bu eti yemek, ondan istifade etmek helal midir? Değildir. Ne yapmak lazımdı? Bu şekilde alınan bir kurbanı hemen iade etmek gerekirdi. Ama bu hayvan boğazlandı, kesildi. Şimdi bu iade edilmez, geri verilmez. Tıpkı fasit yolla alınan bir mal hemen geri verilmeli. Ama bozuldu, parçalandı, yendi, tükendi ise o zaman kabz edildiği anda kıymeti ne kadarsa, eğer kıyemi bir malsa ona göre kıymeti verilir. Misli bir malsa misli verilmiş olur kardeşlerim. Şimdi burada kurban ne olacak? Geri verilemiyor. Ama buradaki fesat akdin temel unsurlarında, hayvan da parçalandı. Kabz edildiği gün esas alınarak gaspta olduğu gibi geriye o kıymeti ödenirse o zaman haramlıktan kurtulmuş olur. Ama kişi böyle bir akdi başta yaptığından dolayı günahkar olur. Kardeşlerim, şimdi böyle bir kurbana cevaz verilir mi? Bütün bunlardan sonra siz kurbanı alın, sonra onu kiloyla tartarsınız, ona göre parayı belirlersiniz demek doğru değildir. En sonunda, nihayetinde, yani onu yemek helal olsa parası ödendikten sonra bile kişi başta günaha irtikap ediyor. Asla İslam'ın meşru görmediği şekilde ticaret yapıyor. Kabz edildikten sonra bile İslam'ın bozulmasını emrettiği bir alışveriş yapıyor. Böyle kurban kesiyor. Yani Ee, kardeşlerimiz eğer kurbanı alıyor, kesiyorlar, sonra tartıyorlarsa işte İslam'ın başlangıç itibariyle devamında meşru görmediği bir alışverişi yapmış oluyorlar. Sonunda helal olsa bile böyle kirlenen bir muamele var. Sonra kurbanın her şeyi kurbandır kardeşlerim. Sadece onu et olarak görmemek lazım. Yani böyle bir muamelenin içine girenin kurbanı geçerli sonunda olsa da başında çok kirli muamelelere giriyor ve lekeli, yaralı bir ibadet yapmış olur. Cenab-ı Hak böyle sakat durumlardan uzak durmayı hepimize ihsan eylesin kardeşlerim.